Artık olan biten herhangi bir şeyden siyasi sorumluluk almadan sıyrılma meselesinin çok rahat kamuoyu tarafından satın alınacağı kanaatinde de değilim. Yani Berat Albayrak e, Sayın Cumhurbaşkanı tarafından o göreve getirildi ve bu görevden alındı. Unutmayalım ki liyakatli olduğu için o göreve getirilmediği için liyakatsiz olduğu için de o görevden alınmadı. Hani biz Sayın Albayrak'ın çok iktisadi konulardaki dünya çapındaki başarılarından etkilenip onu ekonominin başına geçirmedik. Dolayısıyla onun görevden alınmasının sebebi de ekonomik kötü gidiş değil bana sorarsanız. Yani daha bundan bir buçuk iki ay önce Enerji Bakanlığı'nın Karadeniz'de bulduğu doğalgaz merasiminde biz Berat Albayrak'ın yüksek perdeden övüldüğünü ve onun öne çıkartıldığını gördük. Dolayısıyla benim düşünceme göre burada bambaşka bir problem var. Yani ekonominin kötü gitmesinden veya AK Parti'nin oy kaybetmesinin ötesinde bambaşka bir problem olabilir. Bu bir güven problemi. Bu güven problemini aşabilmek için e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nde güvenilebilecek veteran politikacıların sahneye döndüğünü düşünüyorum. Fakat bu insanların biraz önce de söylediğim gibi e, varlığı e, bizim yeniden demokratik reformlar yap yapacağımız hukuk devletine dair Esaslı düzenlemeler yapacağımız anlamına gelmiyor. Biz zaten hayatımızın son 5 senesini Ruşen abi. Bu e, şu anda bulunduğumuz noktaya ulaşmak için harcadık. Yani Türkiye bu kadar para kaybetti, insanlar bu kadar sıkıntı çekti, Türkiye demokrasi indekslerinde son sıralara kadar indi. Türk lirası 4 kat değer kaybetti ve bunun tek sebebi aslında şu anda sahip olduğumuz rejime sahip olmak için. Yani bu e, beklenmedik bir sonuç değildi ki. Yani herkes bu işin bu noktaya geleceğini biliyordu. Herkes söyledi. Yani e, bizim tecrübe ettiğimiz ve aniden karşılaştığımız bir durumla karşı karşıya değiliz. Bizi şaşırtan şey doyuma ulaşmış olan bu otoriterliğin aniden sona ermesiyle yepyeni bir tablonun ortaya çıkması. Ve bu yepyeni ortaya çıkan tabloda da Sayın Cumhurbaşkanı'nın eski AK Parti'ye biraz daha oynama alanı vermesi. Mecburen muhtemelen.